Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Zübeyde ben. Bugün sizlerle yine bir yakalık yapacağız. Bunu ister kedinize, köpeğinize, çocuğunuza ne yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Tabii ki ben kızım Mia'ya yapıyorum. Ona yaparken de sizlerle paylaşmak istiyorum. Tamamen kendi tasarımım. Kendim ayarladım hepsini. Yaptım ve çok da şık oldu. Şimdi yapım aşamalarını başlayalım. Ben bunu öncelikle sarı ile yaptım. Şimdi pembe ile yapacağım. Tam şu kısma ben 55 tane zincir çekiyorum. Tığımı göstereyim. 3 milimlik tığ ve koton ip kullanıyorum. Kuşlarımın sesi beni birazcık bastırıyor olabilir. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu şekilde ben özür dilerim, 55 tane zincir çekip hemen geliyorum. 55 adet zinciri çektim. Şöyle bakın, çektim. Şimdi şöyle bir adet zincir çekiyorum. Üzerine ip alıyorum ve buraya şöyle yine tekrardan bir yanına, yine buraya birebir zincir üzerlerini örerek gidiyorum. Şöyle gösteriyorum. Bu şekilde yaparak başa kadar geleceğim. Toplamda 55 tane bu şekilde olacak. Ben başa kadar yapıp geliyorum. Buraya kadar yaptım, bitirdim. Bir zincir çektim. Şimdi şöyle bir tane daha zincir çekiyorum. 2 zincir alıyorum. Bakın 1, 2, üçüncüye şöyle yapıyorum. Şimdi tekrar 1, 2 zincir çekiyorum. Bakın 1, 2, üçüncüye şöyle göstereyim. 1, 2, üçüncüye şuraya. Yine tekrardan 1, 2 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 buraya.
2 zincir çekiyorum. Üçüncüye yapıyorum. Şöyle yine gösterelim. 1, 2 zincir çektim. 1, 2, üçüncüye. Bu şekilde yine tekrardan örgümün baş kısmına kadar yaparak buraya kadar geliyorum. Evet, yaptım bu kısmı. Şimdi bir zincir çektim. Geldim. Buraya önce bir 3 tane dolgu yapıyorum. 1, 2 ve 3. Ondan sonra 1, 2 zincir çekiyorum. Aynı yere 3 dolgu daha yapıyorum. Toplamda 6 tane dolgu olmuş oluyor. 2 ve 3. Bu şekilde yapıyorum. Şimdi bir zincir çekiyorum. Şimdi bir zinciri çektim. Bir zinciri çektim. Buraya değil de buraya sık iğne yapıyorum. Yine bir zincir çektim. Bakın şuraya dolgumu yapıyorum. 3 tane daha yapıyorum. 1, 2, 3. Bir zincir, 2 zincir çekiyorum. Yine buraya 3 tane dolgu yapıyorum. 1, 2 ve şöyle 3. Şimdi yine bir zincir çekiyorum. Bakın buraya değil buraya. Tam tepesine şöyle yapıyorum. Oradan yine bir zincir çekiyorum. Yine buraya şuranın içerisine 6 tane dolgu yapıyorum. 2, 3, 1, 2 zincir. Yine tekrardan 3 dolgu daha yapıyorum. Bu şekilde yaparak başa kadar, bu şekilde yaparak başa kadar geleceğim. Şimdi bu kısmı da bitirdim. İster bunu büyüterek ister küçülterek de örebilirsiniz. Sayıları düşürerek yapabilirsiniz. Şimdi bir tane zincir çektim. Tam buraya ben kaç tane? 8 tane bu şekilde dolgu yapacağım. 1, 2, 3 4 5 6 7 ve 8. Buraya 8 tane dolgu yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şu kısmı hatırlarsınız. Bir önceki sırada yaptığım. Buraya yine sık iğne şeklinde bu şekilde yapıyorum. <clears throat> Bir zincir çekiyorum. Yine tekrardan diğer kısmın orta kısmına 8 tane 2 3 dolgu yapıyorum. 4 5 6 7 ve 8. Bakın yaptım. Yine tek zincir çekiyorum. Yine bu orta kısma sık iğne şeklinde yapıyorum. Yine bir zincir çekiyorum ve bu kısma 8 tane dolgu yapıyorum. Bu şekilde yaparak yine ben baş kısma kadar geleceğim. Burayı yapacağım. Şimdi başa kadar geldim. Şimdi şöyle bir şey yapıyorum tekrardan. 1 2 zincir çekiyorum. Tam bu noktaya şöyle. Şimdi yine 1 2 zincir çekiyorum. Yine tam bu noktaya 1 2 zincir çekiyorum. Yine tam bu noktaya 1 2 zincir çektim. Yine tam bu noktaya. Şöyle biraz daha yakın göstereyim isterseniz. Şöyle yine 1 2 zincir çektim. Yine tam bu noktaya. Bu şekilde böyle devam edip hepsinin tepesini bu şekilde öreceğim. Yine bu noktaya yine 1 2 zincir çekiyorum. Bu noktaya böyle yapıyorum. Bakın buraya hiç zincir çekmeden şöyle geliyorum. Şimdi şuraya geçiş yapıyorum.
1, 2 zincir çekiyorum. Buraya geçiş yapıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Buraya geçiş yapıyorum. Bakın bu şekilde ben tamamını örüp geleceğim. Şimdi şu şekilde ördüm, bitirdim. Sonrasında şöyle 120 adet zincir yaptım. Bunu şöyle büyük iğneme takıyorum. İster tığınıza ister iğnenize, neye takmak isterseniz. Şu şekilde alıyorum elime, bakın. Göstereyim. Bakın buradan böyle bir alt bir üst yaparak tamamını bu şekilde takacağım. Şöyle söyleyeyim. Bu zincire göre ayarlarsanız eğer işte yakalığım büyük geldi, küçük geldi demezsiniz. İple, yani zincirle büyütüp küçültebilirsiniz. Bu şekilde takıyorum. Başa kadar şöyle gösteriyorum. Böyle takıyorum ve başa kadar gidiyorum. Yaptık, bitirdik. Şuradan şuraya ipimi bunu takıyorum. Şöyle bağladım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. 6, 7 zincir çekiyorum. Tam şuraya şöyle yine sık iğne olarak giriyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum. Yine geliyorum şuraya sık iğne şeklinde. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ay pardon, 7, 7. Yine üzerine hiç almadan geliyorum. Şu kısma yine sık iğne olarak yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diyorum. Yine geliyorum bu kısma, şu kısmı yine sık iğne olarak bu şekilde yapıyorum. Ve başa kadar böyle zincir çekerek gidiyorum. Bu kısmı yaptım. Şimdi bir tane zincir çektim. Burayı bu şekilde dolgu yapacağım. 1, Şimdi bu zincir kısmını bitirdik. Ben bu kısmı yaptım ama size göstermeyi unuttuğum için tekrardan kamerayı açtım. Şimdi zincir bitti. Buraya ben 13 tane bu şekilde dolgu yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 6 7 8 9 10 11 12 ve şöyle 12 13. Şimdi şu kısım vardı biliyorsunuz. Buraya bu şekilde sık iğne yapıyorum. Ve hemen buraya yine 13 tane dolgu yapıyorum. Bu şekilde 13 tane dolgu da buraya yapıyorum. Yine buraya sık iğne ve 13 dolgu yapıp geliyorum. Karlı bir İstanbul sabahından Mia'yı da uyandırarak <laughs> taktım. Tabii ki Mia her zamanki gibi çok mutsuz. Çünkü annesi ona yakalık takmış. Hiç sevmez. Ama çok şık oldu. Çok cici oldu. Şöyle göstereyim. Mia bir bakar mıyız? Anneciğim, kızıma. Bir bakalım Pamuk Prensesime. Şöyle göstereyim. Şöyle gösterelim. Mia bir bakar mısın anneciğim? Mia. Mia. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler de yaparsınız. <laughs> Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Ayrıca bana Zübeyde AYMUTLU İPEK Instagram adresinden de ulaşabilir. Sormak istediğiniz tüm soruları sorabilirsiniz. Ben de seve seve cevaplarım. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kızım.